Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sabun kalıbının nasıl yapılacağını göstereceğiz. Sizlerle beraber bir sabun kalıbı yapacağız. Hadi sabun kalıbımızı yapmaya başlayalım.
İlk önce malzemelerimizi hazırlıyoruz. İki tane tahta kalıp için beş buçuk santim genişliğinde ve otuz iki santim uzunluğunda iki tane tahta tornavida, dört tane uzun boy vida, dört tane orta boy vida. Bu vidalar farklı olacak. Hadi şimdi yapmaya başlayalım. İlk önce kalıbımızın üst kısmına uzun vidalardan yapıyoruz. Çünkü uzun vidalar taban alt tarafına engel olmaz. Birinci vidayı taktık. Şimdi ikinci vidayı tam karşısına takıyoruz. Şimdi küçük vidayı takıyoruz. Bir büyük üstte, küçük olan altta olacak şekilde küçük vidayı da alta takıyoruz. Bu şekilde büyük olan üstte, küçük olan altta. Şimdi diğer küçük vidayı takıyoruz. Bu şekilde oluyor. Üst kısmında büyük vida, alt tarafta küçük vida. Tam karşısında büyük olan üstte, küçük olan altta. Bu şekilde tabağa konulduğu zaman alt taraftaki vida kısa olduğu zaman tepside bir engel olmaz. Bu şekilde ters konduğu zaman bu tepsiye sığmaz. O yüzden alttaki vidayı kısa yapıyoruz. Kalıbın bir kısmını yaptık. Diğer yarısını da yapınca tekrar size kalıbın bitmiş halini göstereceğim. Kalıbın diğer tarafını da ilk kalıp gibi aynı şekilde yaptık. Karşılıklı bir şekilde bunları koyuyoruz. Bunun için yedi buçuk santim uzunluğunda ve beş buçuk santim yüksekliğinde iki tane köpük kestik. Bu köpüklerin dış tarafını naylonla kaplıyoruz ki kalıba yapışmasın. Şimdi bunları kalıba takacağız. Bunun için de üç tane poşet lastiği bir tarafa, üç tane poşet lastiği diğer tarafı gerdirmek için kullanacağız. Şimdi kalıbımızı takıyoruz.
Evet, kalıbımız bu şekilde. Bu bir kiloluk sabun için ideal. Eğer isterseniz bu parçadan bir tane daha yapıp yan tarafa yapabilirsiniz. Bu şekilde iki kiloluk sabun dökebilirsiniz. Ve aynı bu şekilde buradaki vidalardan diğer taraftaki vidalara üçer tane lastikle gerdirebilirsiniz. Ve bu süngerlerden iki tane daha gerekiyor. Şimdi bu şekilde bunu sehpaya yerleştiriyoruz. Düzgün bir şekilde olması gerekiyor. Size daha önce söylediğim gibi alttaki vidaların buradaki sehpanın üzerine, tablanın üzerine çarpmaması için, uzun gelmemesi için bunları kısa kullandık. Siz isterseniz üsttekileri de kısa kullanabilirsiniz, orta boy. Ben biraz uzun kullandım. Bu şekilde, bu şekilde oynayabilmesi gerekiyor. Eğer yüksek kalırsa alttan sabun kalıbın dışına akabilir. Bunun tamamen oturduğundan emin olmanız gerekiyor. Bunun altına isterseniz naylon serebilirsiniz tablanın altına. Veya yumuşak sünger gibi bir malzeme altına serip üzerine de bir naylon kapatabilirsiniz. Düz bir şekilde olması için ve kalıptan dışarı taşmaması için. Evet, bu kalıp bu şekilde. Güle güle kullanın. Ben bu şekilde kullanabilirsiniz. Eğer siz isterseniz bu dış tahtaların etrafını naylonla kapatarak dış taraftan bantla sabitleyebilirsiniz. Bu şekilde sabunu, sabununuz kalıptan daha kolay çıkacaktır.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve abone ol tuşunun hemen yanındaki bildirim ikonunu açmayı unutmayın. Hepinize hoşça kalın.